Selam arkadaşlar. Bugün size ücretsiz çok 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 iyi bir Minecraft göstereceğim. Adı pojavlauncher. Pojavlauncher'ı eğer Android ise telefonunuz Chrome'dan yazıyorsunuz işte pojavlauncher pojavlauncher A P K yazıyorsunuz. İşte şuraya geliyorsunuz, birinci çıkanı. En alta doğru gidiyorsunuz. Bak. Şu. Şurada Poja şey şeyin altında Install pojavlauncher A P K falan yazıyor ya. Burada Download Poja Launcher'dan basıyorsunuz. Ben yüklediğim için şimdi basmayacağım. Ve böyle ve şuradan geliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Buradan dünyalar yaratabiliyorsunuz. Mesela ben şuradan mesela şuradan seçebiliyorsunuz. Bırak. Bakın bende Azerbaycanca, sizde sürüm falan yazacak. Buradan yere sürümü seçiyorsunuz. İşte ben bir yirmi sürümüne koydum. Çünkü bir yirmide iyi. bir yirmi, hatta bir yirmi bir nokta bir. bir yirmi bire koymuşum. Neyse, bir fark yok. Ve aa dur, versiya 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 bir yirmi bir. Yani ya sürüm ya sürüm işte. İşte şurada dünyanın işte adını falan koyuyorsunuz. Buradan hiçbir şey bu attı değmiyorsunuz. Burada zaten kendisi oluyor. Sakladan da bas. Yani ekle. Den basıyorsunuz işte. Şimdi oyundan bastıkta iki tanesinin birini basabiliyorum. Bir Optifine, ben ben hem Optifine'ı hem de diğerini yükledim. Buradan şey idare edip basabiliyorsunuz. Mesela siz hay, nerede olmasını istiyorsanız mesela buraya geliyorsunuz. Mesela <laughs> ha, ha karıştırdım. Şur. Ha. Tamam. Ben böyle yaptım. Ama isterseniz mesela şunu şuraya alıp bunu buraya alıp ay yo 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 bu burada kalsın. Pek de bir şey. Bu pek de bir şey yaramıyor. İsterseniz taş şuraya da alabilirsiniz. Öbür de böyle alabilirsiniz.
Ama ben aynı saklayacağım çünkü ben böyle uğraştım. Aynı zamanda arkadaşlar bunun çok iyi bir özelliği var. Mouse. Burada mouse'un şeyini yapabiliyorsunuz işte. Mouse falan yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu oyuna girip göstereceğim size. Şimdi böyle çıkak şöyle. Ben Azerbaycan'da yaşıyorum diye burada konuma göre bunu Azerbaycanca bilmiş. Ben de Azerbaycanca iyi çünkü ben bir Azerbaycanlıyım. Evet dostlar, dostlar. Şuradan Discord şeyine, buradan da Wiki. Buna hiç tıklamayın. Buna tıklayınca farklı farklı şeyler geliyor. Ben bu dünyaya gireceğim şimdi. Bakın gireceğim. Giriyor, giriyor, giriyor. Hadi bakalım, hadi bakalım oğlum, hadi bakalım. Hah, oldu, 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 oldu. Böyle bir şey yapacak. Gelecek ve mouse özelliği var. Bakın mouse'u şurada. Mouse yazandan yapıyorsunuz. İsterseniz şunu şöyle alıp buraya da koyabilirsiniz. O biraz gösterdiğim ayarlardan şimdi açılacak bunu. Şimdi arkadaşlar kontrollerini öğreteceğim. Buradaki Minecraft'ın. Bayağı bir kolay şey yani. Mojang Studios. Yani bayağı normal Minecraft gibi. Arkadaşlar durun. Tam bitsin bakalım. Evet geldik. Oyundan çıktan basmıyorsunuz. Eğer oyundan çıkmak istemiyorsanız. Ayarlardan basabilirsiniz. Buradan işte dil seçeneğine gelip Türkçe yapmalısınız. Ama arkadaşlar bir şey var. Burada şey yapamıyoruz. Yani burada mouse'u kaldırmalı. Şöyle kendiniz hareket ettirmelisiniz. Siz de biliyor musunuz nerede olacak? Siz de yeni işlediğiniz için Hı, tam da şurada olacak. Şu, şu kısımda olacak. Siz mouse kapatıp direkt şuradan aşağıya geri geri T harfini bulur. Ve T harfini şöyle tıklarsınız ve bitti. Sonra da bittiden basarsınız. Görüş açısı normal falan var ya, bu bayağı bir dev yapabilirsiniz. O zaman buna hiç basmayın yani abicim, git. Çevrim içi falan. Ha, çevrim içi arkadaşlar burada. Görebiliyorsunuz ama benim şu anda bir çevrim içi arkadaşım olmadığı için görünmüyor. İşte kontroller var. Sabah sohbet ayarları, sohbet ayarları. Buradan şey yapıyorsun işte. Piksel oranı falan filan. İşte açık Sonra internet bağlantıları açık mı? Bunları hiç demiyorsunuz. Bunlar normal kalıyor. Ben bir dakika. Kaynak paketleri buradan yükleniyor. Program sunucusu bir de yüksek karşılık. Bunları ben hiç şey demedim. Kendisi vardı yani, bunu yüklesiniz. Şimdi bitti'den basıyorum. Ve geliyor geliyor geliyor. Durun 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 durun. Serious Punches. Bitti'den basıyorsunuz, bitti yani. Ayarlara yani hiç bir tane dil için bir de kaynak paketleri falan için. Minecraft Realms burada Realm'ı şeyleyin ama ben de geçişli olduğu için. Burada sunucular var. Sunucu mesela Duckcraft, bundan Play'den basıyorsunuz. Sonra da burada gelip Play'den basınca giriyorsunuz ya da düzenleden basıp bunlar falan yazıyorsunuz. Şimdi iptal edelim şunu. Tek oyuncu diye girdik işte. Şurada benim iki tane dünya var. Bunu bugün oynadım. Videosu bile var. Yeni dünya işte oluşturdu. Oluşturdan basıyorsunuz. İşte durun, geliyor şimdi. Geliyor geliyor geliyor. Oh my god, oh my god, geliyor geliyor. Heh. Şimdi isterseniz bunu zorlayıcıya da yani yapabilirsiniz. Bunu var işte kolay zor işte. Play'den bası bası değiştiriyorsunuz. Ben de normalde hileler açık kapalı var. Ben aslında işte şey komutlardır falandır açık oluyor. Bunu da direkt P'den basa basa şey yapıyorsun. Burada dünya adı var. Yeni dünya direkt kala da veriyor. Dünya türü varsayılan rastgele oluşturmak için boş bırakıp falan. Tası oyun kuralları, deneyler ve veri paketleri. Veri paketlerden buradan şimdi sana buradan basayım. Oyun işte yeni dünya oluşturdan basıyorsunuz sonra kendinizi ve en <laughs> böyle şey yer, sıkıcı olan yer. Sıkıcı derken görseli iyi. O Minecraft görseli ama bayağı bir geç söyleyeyim ya. Bayağı bir geç. Ben şöyle sıkıyorum. Bu arada mouse'u nerede şey yaparsanız böyle yani şey geldi. Şimdi bayağı bir geç yükleniyor yani. Bir faiz oldu şimdi. Ama abicim hiç beklemediği anda viu diye yükselişe geçebiliyor. Ya da alçalarak yapabiliyor. <laughs> Neyse. İşte böyle yani. Dünyaya girelim size kontrol yeri öyle değil. İşte çok da bir şey. Mesela chatten basıp chat'i açıyorsunuz. Keyboard'dan basıp şöyle Telefondaki şeyleri açıyorsunuz. Buradan bu üç R'den basınca şey değiştiriyorsunuz. Şundan tab'dan da basınca o oyundaki adamlar görüyorsunuz. Tab'dan sunucudayken istifade edin. Yoksa hiç şey yapmam yani. Tavsiye etmiyorum tab'dan istifade ettiğinizi gerçek dünyada. Çünkü böyle kalıyor yani. Ekranınız böyle kalıyor. Mesela şey oyunu oynarken mouse istifade edemiyorsunuz. Ekranınız böyle kalıyor yani mouse'un hareket edemiyorsunuz. O yüzden de çok zor oluyor ve bence tab'dan istifade etmeyin. Bu yasaklı hareket. Hadi hoppalar. <laughs> Arkadaşlar bütün yüklenmedi. Neyse dostlar. Bu yüklensin. Ben de size haber vereyim. Heh. Dostlar yüklendi. Yani Creative'de girdim. Neden size gösterebilmek için. Pre'den basıp kırıyorsunuz mesela. Böyle. Durun. Aşağıya inelim. Bu arada nasıl iki kez buna basınca yukarıya, buna basıyorsunuz. Buna iki kez basıyorsunuz. İşte yok. Sonra bir kez de basıyorsunuz, yukarıya gidiyorsunuz. Bununla şöyle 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 şeyler yapıyorsunuz. Bununla envanteri açıyorsunuz. Durun, envanterde mouse kullanın bu arada. Şöyle envanterde Pre'den basıp böyle alabiliyorsunuz ya da Pre'den basıp şöyle atabiliyorsunuz. Bir de böyle böyle de gezdirebiliyorsunuz yani. Bayağı bir iyi bir şey. Yani bayağı bir seçenek var burada. Sonra geliyorsunuz buraya sandık falan. Yani işte yani. <laughs> Normal Minecraft'taki gibi. Envanter kapatması N V'den yeniden basıyorsunuz. Sizde bir şeyler koymak ve açmak için sağ tıkla. Sağ tık işte. G U I'de bunları yığıştırıyor. G U I'den hiç basmayın. Tavsiye etmem. üç R'de de bun böyle işte böyle falan çekmenize yardımcı oluyor. Böyle böyle yapalım değil mi? Evet, bu kadar yani. Chat'i açıyorsunuz. Sonra keyboard'dan basıyorsunuz. Mesela yazan bir tane komut. Slash give A T S diamond block um, win. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir diamond blokumuz var. Bin tane diamond block yani. Durun arkadaşlar, şimdi şunlara alıp mesela şöyle atabiliyorsunuz. <laughs> Ne kadar zenginsiniz artık.
Tamam, böyle düşünüyorsunuz. Burada böyle var. Burada işte madenler falan filan. İşte böyle yani. <laughs> Her şey var ya. T N T falan alabiliyorsunuz. Böyle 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 de en alta doğru gidiyorsunuz. Böyle huha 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 diye de. Yani istediğiniz yerden gelebiliyorsunuz. Mesela üstünüze geliyorsunuz. Pre'den basıyorsunuz ve yandan şöyle yapabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Yeter arkadaşlar bu kadar. Evet arkadaşlar, bu iş bu kadar. Sonra ama falan. Benim karakterim bu değildi ama oyun bu karakteri vermediyse de adamı geliştiriyorlar bana. Neyse, sağ olun dostlar. Bu oyundan istifade ederek <laughs> Minecraft'ın çok iyisini bulabilirsiniz ama şeyi birazcık zor. Kontrolleri zor gerçekten de. Çünkü kompüterin kendisi. Kompüterin kendi formasında yani. Hop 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 hop. <laughs> İsterseniz bu arada bunu da kit chest tıklayıp direkt şeye de yapabiliyorsunuz. Mesela orada istediğiniz şeyi diğer envantere de alabiliyorsunuz. Mesela buraya geliyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Mesela bunu alıyorsunuz, şöyle koyuyorsun. Bir de biri daha var. Durun, envanteri kapat. Buna giriyorsunuz, iki kez üstüne basıyorsunuz. Diğer elinize geliyor. Direkt. Envanter açmak için de şunu söyleyeyim. Şuna bakın, bir şuna basmayın. Bir de şuna, çünkü şuna şimdi hiçbir şey olmuyor yani kişi yoksa. Trade'inde de değişiyoruz. Aa, şimdi durun. Tamam. Durun arkadaşlar. İşte böyle böyle şey yapabiliyorsunuz. Debut'tan basıyorsunuz. Oğlum bu ne? Heh, kişi. Şuna basıyorsunuz. Bayağı debut'tan basıp. Arkadaşlar burada debut'tan basıp şuradan. Gördüğünüz gibi. Böyle koordinatlar falan gösteriyor burada da ama <laughs> burası da ne koordinat anlayacaksınız artık, F P S falan diyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar, sağ olun.